Her dev bir zamanlar bebekti. Ancak gelişimlerinin o aşamasında onları hiç görmemiş olabilirsiniz. NASA'nın en gelişmiş uzay teleskobu, şimdiye kadar erişimimizin çok ötesinde olan evrenin tarihindeki biçimlendirici yıllara ışık tutuyor. Haziran 2022'de James Webb Uzay Teleskobu ilk kez derin alan görüntüsünü aldığında çok sayıda uzak galaksi keşfetti. Aniden galaksiler zamanın ve uzayın karanlığından ortaya çıkmaya ve kendilerini göstermeye başladı. Evren ilk kez düşündüğümüzden çok daha garip görünmeye başladı. Galaksiler, evrenin karanlık çağları olduğuna inandığımız şeyden ortaya çıktı ve kozmik modelimizin bilimi konusunda şüpheler uyandırdı. Ve bunlar sadece birkaç galaksi değildi. Webb teleskobu yüzlercesini buldu. Bu galaksilerden biri, Austin'li bir gökbilimci olan Stephen Finkelstein tarafından bulundu. Ona Maisie'nin Galaksisi adını verdi ve kızının doğum gününde gördükleri için ona borçluydu. Başlangıçta bilim insanı ve ekibi galaksinin kozmik zaman ölçeklerinde büyük patlamadan hemen sonra oluştuğunu düşündüler. Sadece 290 milyon yıl sonra var olduğunu tahmin ettiler. Ancak galaksiyi daha gelişmiş ekipmanlarla analiz ettikten sonra bundan yaklaşık 100 milyon yıl daha yaşlı olduğunu buldular. Bu yine de gözlemlenen en eski galaksi olma ünvanını elinden almıyor. Büyük patlamadan sadece 390 milyon yıl sonra oluştu. Ancak gözlemlenen en eski galaksi olma rekorunu elinde bulunduran kişi ilk sıradaki yerini çok uzun süre koruyamayabilir. Şu anda bu ekibin değerlendirdiği yaklaşık 10 galaksi daha var ve bunlar galaksiden bile daha yaşlı olabilir. Daha önce düşündüğümüzden daha hızlı bir şekilde büyük galaksilerin yükselişini görüyoruz. Harvard Smithsonian Astrofizik Merkezi'nden Fabio Pacucci, bu erken galaksilerden bazılarının yaşlarının sadece 10 milyonlarca yıl olarak tahmin edildiğini belirtiyor. Büyük karanlık madde yapıları için etkileri olabilir. Kozmolojimize göre hale olarak bilinen erken galaksileri şekillendirdi mi? Evet, bazı sorunlu ve potansiyel olarak evrenin modelini bozabilecek erken evren adayı galaksiler hala varlığını sürdürüyor ve bunların ilki Avustralya'daki Swinburne Teknoloji Üniversitesi'ndeki bilim insanlarından oluşan bir ekip tarafından tanımlanan bir galaksi sınıfı olabilir. Ekip Samanyolu'yla ağırlıkça karşılaştırılabilir. Büyük patlamadan sadece tahmini 750 milyon yıl sonra bu çağda daha önce görülen galaksilerden 10 ila 100 kat daha büyük ve Samanyolu'ndan 30 kat daha küçük yapılara sıkıştırılmış durumda. Daha da ilgi çekici olan, galaksilerin düşündüğümüzden çok daha fazla yıldıza ev sahipliği yapıyor gibi görünmesi.
Gerçekten de büyük yapıların zaman içinde nasıl oluştuğuna dair anlayışımızın temelleri, kozmolojik standart modele meydan okuyor. Unutmayın. Geçtiğimiz yıl bu çok erken galaksiler Webb görüntülerinde ortaya çıktıktan sonra, işte sorun bu. James Webb Uzay Teleskobu elma kartını deviriyor. Yeniden yazmak zorunda kalabileceğimizi fark ediyoruz. Evrenin başlangıcıyla ilgili tüm ders kitaplarını yaratmak milyarlarca yıl alıyor. Yüz milyarlarca yıldıza sahip Samanyolu galaksisi gibi bir galaksi milyarlarca yıllık. Ancak James Webb Teleskobu, büyük patlamadan yarım milyar yıl sonra Samanyolu galaksisinden 10 kat daha büyük olan bu olmamalı. İlkel galaksiler olmamalı. Samanyolu galaksisinden daha büyük ve sadece yarım milyar yıllık. Bir şeyler yanlış. Evrenin yaratılış teorisini gözden geçirmemiz gerekebilir. Bu geçen yıldan kalmaydı. Sadece daha uzak bir galaksi keşfetmedik. Bundan sonra yakın zamanda kenarında Samanyolu benzeri galaksiler tespit ettik. Fiziğimize göre var olmaması gereken evrenin JWST'nin tespit ettiği gibi birçok erken galaksi kadar parlak parlayan gazlarla doluydu. Gazın kendisinin içinden çıkan yıldızları gölgede bırakabileceği bu tür titrek, yeni, gazlı galaksilerin ne kadar yaygın olduğunu ortaya koyuyor. 13,8 milyar yıllık evrenin sadece 2 milyar yaşında olduğu gözlemler artık galaksilerin neredeyse %90'ının aşırı emisyon özelliklerine sahip olduğunu, yani tüm o parlayan gazı sergilediklerini ortaya koyuyor. Ve bu erken galaksileri incelerken uzak galaksi örneğine rastladılar. Evrendeki bizim galaksimiz Samanyolu'na benzeyen N. Evet, doğru duydunuz. Evren sadece 2 milyar yaşındayken yeni bulunan sarmal gökada CRS 2112 kalbini kesen bir yıldız ve gaz çubuğuna sahip gibi görünüyor. Ama bir dakika, bu nasıl mümkün olabilir? Bizim galaksimiz Samanyolu da benzer bir çubuğa sahip sarmal bir galaksi. Bilim insanları Samanyolu'nun çubuğunun silindirik olarak dönerek gazı galaksi merkezine yönlendirdiğinden ve yıldız oluşumu patlamalarını tetiklediğinden şüpheleniyorlar. Düşünüyorlardı yapının bir galaksinin oluşum yıllarının sonunu işaret ettiğini. Görülmesi bekleniyordu belki de evrenin evriminin yarısında var olanlarda ve Hubble, uzay teleskobu'nun galaksi morfolojilerine ilişkin geçmişteki gözlemleriyle erken evrenin çok az sayıda çubuklu galaksiye ev sahipliği yaptığını düşünmüştük. Ancak erken evren hakkında bildiğimiz her şey değişiyor. Webb teleskobu tarafından toplanan verilerden elde edilen yeni bulgular, çubuklu sarmal galaksilerin evrende yalnızca yakın zamanda var olması gerektiği sonucuna varıyor.
Sarmal galaksi Sears 2112'nin keşfi, yaklaşık 12 milyar yıl önce var olan, bizimkine benzeyen galaksileri ortaya koyuyor. Evrenin şu anki yaşının yalnızca %15 olduğunda 3 kat kırmızıya kayıyor. Evren 2100 milyon yaşındayken esasında bu galaksiden gelen ışığın James Webb Uzay Teleskobu'na ulaşmasının yaklaşık 12 milyar yıl sürdüğü anlamına geliyor. Bu şaşırtıcı bir bulgu çünkü galaktik çubuk galakside görülüyor, yaklaşık 4 milyar yıl sonra ortaya çıktığı düşünülüyor evrenin doğumundan. Kozmolojinin standart modeli, erken evrenlerin fiziksel koşullarının genel olarak bu tür çubuklu galaksilerin oluşumunu engellemiş olması gerektiğini öngörür. Ancak işte buradayız. Sadece bu değil, kozmolojik simülasyonlardan gelen teorik tahminler bile bu tür sistemleri o dönemlerde yeniden üretmekte gerçekten zorlanıyor. Peki neler oluyor? Şimdi modellerimizde hangi temel fiziksel bileşenin eksik olduğunu anlamamız gerekiyor. Bir şey eksikse, dedi keşifle ilişkili bilim insanlarından biri. Şimdi bunun bu olduğunu düşünüyorsanız, işte çılgınca kısım. Bilim insanları evrendeki tüm maddenin %85'inin karanlık madde olduğuna inanıyor. Gizemli bir madde, ışıkla hiç etkileşime girmediği için gözlemlenemeyen, karanlık maddenin galaksi evrimini ve yıldız oluşumunu kökten etkilediği düşünülüyor. Büyük patlamadan 380 bin yıl kadar erken bir zamanda. Gösteriyor, en azından Sear'ın 2112 örneğinde, karanlık madde değil, sıradan madde tarafından domine edildiğini, evren yaklaşık 2 milyar yaşındayken doğruluyor. Bu galaksinin evriminin baryonlar tarafından yönetildiğini. Sıradan madde, siz ve ben ve gördüğümüz her şey, aşırı bolluğuna rağmen karanlık maddeden değil, ondan yapılmıştır. Bu yeni, beklemiyor. James Webb Uzay Teleskobu'ndan yeni olandan başka bir şey. Heyecan verici zamanlar. Kozmolojide büyük bir dönüşüme tanık olacağımız bir çağda yaşıyoruz. Evrenin sırları artık elimizin altında. Siz ne diyorsunuz?